Evet sevgili öğrencim, iyi çalışmalar dilerim. Parçadaki bilgilere göre öncüllerimizi bulacağız. Parçada Fransız İhtilali'nin sonucunda ortaya çıkan milliyetçilik fikrinden bahsetmiş ve farklı ulusları barındıran imparatorlukların bu konuda sıkıntı yaşadıklarından bahsetmiş ve büyük Avrupa devletlerinin, bazı Avrupa devletlerinin Osmanlı Devleti'nin çok uluslu bir yapısının olması hasebiyle çeşitli kışkırtmalarda bulunmuşlardır. Öncülere bakarak parça içerisinde bilgilerimizi bulalım. Birinci Osmanlı Devleti'nin çok uluslu bir yapıya sahip olduğu. Buna nereden ulaşacağız? Osmanlı Devleti içerisinde bulunan Sırp, Rum, Bulgar gibi uluslar Osmanlı'ya karşı ayaklanmışlar ve bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Burada da farklı ulusları barındırdığını ifade ediyor. Birinci öncülü doğru olarak kabul ediyoruz. C şıkkını eliyoruz. İkinci öncüle baktığımızda Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti'ne karşı dostça tavırlar sergilediği. Şimdi şöyle ikinci satıra baktığımızda bazı Avrupalı devletlerin kışkırtmalarıyla Osmanlı Devleti içerisinde bulunan Sırp, Rum gibi ulusların ayaklanması ile ilgili bilgi verilmiş. Dolayısıyla burada Avrupalı devletlerin dostça değil düşmanca tavırlar sergilediğini söyleyebiliriz. İkinci öncülü yanlış olarak kabul ediyoruz. D şıkkını eledik. Üçüncü öncüle baktığımızda milliyetçilik fikrinin milli mücadelenin başarıya ulaşmasında etkili olduğu, dikkat ederseniz son satırlara doğru buna karşılık milliyetçilik fikri, yani Kurtuluş Savaşı'ndaki milliyetçilik fikrinden bahsedecek. Bu Fransız İhtilali'ndeki milliyetçilik fikrinden ayrı, apayrı bir milliyetçilik fikri. Türk ulusunu da etkilemiş. Doğal olarak Kurtuluş mücadelesi, Kurtuluş Savaşı'nın yani milli mücadelenin başarıyla kazanılmasında önemli rol oynamıştır. Üçüncü öncülü de doğru olarak kabul edebiliyoruz. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. İyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin.